Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Metin Gül. Coğrafyanın Şifreleri adlı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu nüfus, nüfus sayımı ve nüfus piramitlerini işleyeceğiz arkadaşlar. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında iki tane soru getirdi. Önemli bir konu. Burada anlatacağımız tüm alt konuları bilirseniz inanın soru çözümünde çok rahat arkadaşlar başarı sağlayacaksınız. İsterseniz hemen gelin. Önce nüfus nedir diyelim. Belli bir zamanda belli sınırlar içerisinde yaşayan insan topluluğuna nüfus diyoruz arkadaşlar. Nüfus bilimi demografidir ve beşeri coğrafyaya girer. Demografi bilimi nüfusun yapısı, durumu, dinamik özellikleri hakkında bilgi verir. Şimdi her ülke mutlaka nüfus sayımını yapar. Nüfus sayımı arkadaşlar geleceği planlamak için yapılmaktadır. Peki nüfus sayımı nedir? Nüfus sayımı arkadaşlar analiz etme, veri toplamadır. Yani demografik, sosyal ve ekonomik verilerin toplanması, analiz edilmesine biz nüfus sayımı diyoruz. Şimdi dünyada bilinen ilk nüfus sayımı Çin, Sümer ve Mısırlar yapmıştır. Bunlar modern nüfus sayımı değildir. Sadece vergi toplama ve orduya alınacak askerleri bulma açısından yapılır. Ama burada şunu bilmem gerekiyor. Dünyada ilk modern nüfus sayımı hangi ülkede yapılmıştır? Arkadaşlar İsveç'te yapılmıştır ülke olarak sorarsa, ama yer olarak sorarsa İskandinavya diyeceğiz. O halde bir daha söylüyorum. Dünyada ilk modern nüfus sayımı İskandinav ülkelerinde yapılmıştır. bin yedi yüz kırk dokuzda ilk nüfus sayımı İsveç'te yapılmıştır diyeceğiz. Peki hemen Osmanlılara gelelim. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı, tarih önemli, bin sekiz yüz otuz birde ikinci. Mahmut tarafından yapılmıştır. ikinci. Mahmut burada sadece erkekleri ve hayvanları saymıştır. Modern bir nüfus sayımı değildir. Ve arkadaşlar burada vergi ve asker sayısını bulmak için ne yapmıştır arkadaşlar? ikinci. Mahmut nüfus sayımını yapmıştır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Kuruluşundan arkadaşlar dört yıl sonra bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye'de ilk modern nüfus sayımı yapılmıştır. Burada tarih bileceğim. O halde Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk modern nüfus sayımı hangi tarihte yapılmıştır diye sorarsak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında diyeceğiz ve Türkiye'nin nüfusu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında on üç milyondu arkadaşlar. Peki nüfus sayımını yapan kuruluşun adı ne? Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye İstatistik Kurumu'dur. Türkiye İstatistik Kurumu nüfus sayımlarıyla ilgilenir değil mi arkadaşlar? Ve iki bin yedide çıkarmış olduğu bir kanun arkadaşlar devlet, e, MERNİS sistemi, yani adrese dayalı nüfus sistemine geçiş yapılmıştır arkadaşlar. Peki nüfus sayımının amacı nedir? Bakın bu çok önemli. Testlerde ve sınavlarda çok çıkıyor. bir. Ülkenin toplam nüfusunu bulmak. iki. Nüfus artış hızı, yani diğer adıyla doğum oranını tespit etmek. üç. Okur yazar oranını tespit etmek. Aktif nüfusu tespit etmek. İşsizlik oranını tespit etmek. Kır ve kent nüfus oranını bulmak. Göç durumunu, yani göç alan iller, göç veren iller, onları bulmak. Milli geliri hesaplamak. İşsizlik oranını bulmak. Değil mi arkadaşlar? Bunlar nüfus sayımının nedir arkadaşlar? Amaçlar olarak nedir söyleyeceğiz. Şimdi burada nüfusta bilmem gereken küçük konulardan bir tanesi de demografik yatırım. Bakın bu da testlere çok çıkar. Demografik yatırım demek genç nüfusun çok olduğu ülkelerde beslenme, eğitim, sağlık gibi yatırımların yapılmasına demografik yatırım diyoruz. Eğer bir ülke halen demografik yatırım yapıyorsa biz o ülkeye gelişmemiş ülke diyeceğiz. Yani doğum oranı çok yüksektir, değil mi? Doğum oranı çok yüksek olması gelişmemişliği gösterir. O halde demografik yatırım çok yapılan ülkeler nelerdir? Somali, Kenya, Sudan, Pakistan, Bangladeş. Eğer bir ülkede halen demografik yatırım yapılmıyorsa, demografik yatırım azsa biz o ülkeye gelişmiş diyeceğiz. Örnek verelim: Almanya, Fransa, İngiltere, Hollanda. Bu ülkeler nedir arkadaşlar? Gelişmiş ülkelerdir. Bu ülkeler yüz yıl öncesinde demografik yatırımını yapmışlar. Artık nedir arkadaşlar? Daha halen yapmamaktadır. Hemen buraya bir not dedik. Demografik yatırım az ise o ülkeler gelişmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Peki ortalama yaşam süresi. Bakın bu ortalama yaşam süresi nüfusta önemlidir. Çok çıkar. Ortalama yaşam süresi gelişmişliği gösterir. Gelişmişliği gösterir. O halde ortalama yaşam süresi uzun olan ülkelerde biz bunlara ne diyeceğiz? Gelişmiş ülkeler. Mesela Almanya seksen beş, Japonya seksen dört. O halde Almanya, Japonya, İsviçre, İspanya, İtalya gelişmiş ülkeler. Ama Türkiye'ye baktığımız zaman yetmiş yedi gelişmekte olan ortada kalıyor. Nijerya, Sudan, Somali ortalama yaşam süresi kısa ama bu ülkeler arkadaşlar? Bu ülkeler geri kalmış ülkelerdir. O halde ortalama yaşam süresi arttıkça gelişmişlik artar diyeceğiz arkadaşlar. Yine nüfusu katlama süresi. Bakın bu da çok karşıma çıkacak. Arkadaşlar nüfusu katlama süresi de gelişmişlik hakkında bilgi verir. Mesela nüfusu katlama süresi eğer uzunsa, çok uzun zaman alıyorsa biz bu ülkelere gelişmiş ülkeler diyeceğiz. Örneğin Almanya, Fransa, İngiltere ve Norveç'te nüfusu katlama süresi uzundur. Ama nüfusu katlama süresi kısaysa biz bu ülkelere gelişmemiş ülkeler diyeceğiz. Örneğin Somali, Kenya, Pakistan, Sudan, Bangladeş'te nüfusla bir nüfus hızla katlanıyor ve nüfus artıyor. Mesela burada baktığımız zaman Pakistan iki yüz yirmi milyon nüfusu var. Bangladeş yüz altmış beş milyon. Eğer bu hızla devam ederlerse arkadaşlar yüz altmış beş milyon olacak üç yüz yirmi milyon ve gitgide nedir arkadaşlar bu şekilde artacak. Bakın Türkiye'nin de nüfusu katlama süresi arkadaşlar kısadır. Biz mesela bin dokuz yüz yirmi yedide on üç milyonduk. Şu an iki bin yirmide seksen üç milyona ne yaptık arkadaşlar? Hızla arttık. Yani nedir? sekiz kat bir artış var. O halde Türkiye'de nüfusu katlama süresi kısadır arkadaşlar. Ama İngiltere, Almanya, Fransa, İsveç ve Norveç gibi ülkelerde nüfusu katlama süresi çok uzundur gençler.
Bakın burada bilmem gereken yerlerden biri de okuryazar oranı. Arkadaşlar bu da gelişmişliği gösterir. Bakın eğer bir ülkede okur yazar oranı yüksekse biz o ülkelere gelişmiş ülkeler diyeceğiz. Örneğin yine Almanya, Fransa, İngiltere, İsveç, Norveç'te okur yazar oranı çok yüksektir. Ama bunun yanında okur yazar oranı mesela bir Çad yüzde yirmi altı, yine Mali'de yüzde otuz üç ise biz bu ülkelere gelişmemiş ülkeler diyeceğiz. O halde okur yazar oranının düşük olduğu ülkeler gelişmemiş, okur yazar oranının yüksek olduğu ülkeler gelişmiştir. Şimdi burada örnek vereceğiz. Bu örnekler testlerde çıkıyor. Kenya, Pakistan, Sudan, Bangladeş'te nedir arkadaşlar? Okur yazar oranı nedir? Ee, azdır. Değil mi arkadaşlar? Unutmayacağım. Şimdi dünya nüfusunu incelediğimizde dünya nüfusu arkadaşlar üç sıçrama döneminden geçmiştir. Burada da bazı örnekleri vereceğim. Mesela dünyada üç tane sıçrama dönemi var nüfusta. Bunlardan birincisi birinci sıçrama dönemi. Arkadaşlar birinci sıçrama dönemi yaklaşık bir milyon yıl önce insanların kesici aletler yapmasıyla olmuştur. Arkadaşlar kesici aletlerle unutmayacağız. Birinci sıçrama neyle oldu diye sorarsak kesici aletlerle oldu. Bakın resimde de görüyorsunuz. Kesici aletleri kullanarak insanlar ne yaptılar? Besin ihtiyaçlarını elde ettiler. Besin ihtiyaçlarını elde etmeleri, kendilerini vahşi hayvanlara karşı korumaları nüfusun nedir arkadaşlar? İlk kez artmasına neden oldu. Ve bu olaya ne diyorlar arkadaşlar? İlk kez nüfus patlaması oldu. O halde birinci sıçrama bundan bir milyon yıl önce neyle oldu diye sorarsa testlerde kesici aletlerin, kesici aletlerin icat edilmesiyle olmuştur diyeceğiz. Şimdi hemen ikinci sıçramaya bakalım. Arkadaşlar ikinci sıçrama olayı yaklaşık on bin yıl önce Neolitik çağda olmuştur. İnsanların yerleşik hayata geçmesi, ilk köyleri kurması ve hayvanları evcilleştirilmesiyle olmuştur arkadaşlar. Özellikle yerleşik hayata geçmesi, hayvanların evcilleştirilmesiyle birlikte insanlar ne yapmışlar arkadaşlar? Artık nüfusun artmasına neden olmuştur diyeceğiz. Hemen üçüncü sıçramaya bakalım. Şimdi burada örnekleri üçüncü sıçrama neyle oldu diye size soracaklar testlerde. Üçüncü sıçrama arkadaşlar sanayi devrimiyle oldu ve dünyada ilk kez Avrupa'da nüfus arttı. O halde Avrupa'da şu an bile günümüzde nüfus azalmakta değil mi? Doğum oranı çok az çünkü Avrupa'da. O zaman Avrupa'da ilk nüfus patlaması, nüfusun ilk arttığı dönem nedir diye sorarsa bin sekiz yüz yıllarda sanayi devrimidir diyeceğiz. Peki bu sanayi devrimiyle ne oldu? Sanayi devrimi birlikte arkadaşlar tıpta gelişmeler oldu. Değil mi? İlk aşılar kullandı. Beslenme ve sağlık koşulları gelişti. İnsanların refah seviyesi arttı. Milli gelir arttı. Ve buna bağlı olarak ne yaptı arkadaşlar? Yaşam standartları yükseldi. Bu da Avrupa'da nüfusun kayda değer bir şekilde artmasına neden oldu. O halde ben size desem ki üçüncü sıçrama neyle oldu diye sorarsak hemen diyeceksiniz ki sanayi devrimiyle olmuştur arkadaşlar. Peki üçüncü sıçrama döneminde, üçüncü sıçramayla birlikte hangi kıtada nüfus artmıştır diye sorarsak hemen diyeceksiniz ki arkadaşlar Avrupa'da olmuştur diyeceğiz.